Biliyorsunuz göreve Bismillah diyerek başladıktan sonra ilk buluşmalarımızdan bir tanesi sizlerle olsun istedim. Bir anne olarak sonuna kadar yanınızda olduğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza annelere bu direnişin yolunu açan terörle kararlı mücadelesi için şükranlarımı sunuyorum. Biz Türkiye olarak çok büyük bir aile ve güçlü bir milletiz. Bu inanç ülkemizin her köşesine nüfuz etmiş, her bir insanımızın kalbine işlemiştir. Ailenin yapı taşı olan annelerimizin burada Diyarbakır'da verdiği mücadeleyi çok iyi biliyoruz. Evlatları terör örgütü tarafından şehit edilen annelerimizin acısını da evlatlarını terör örgütünün pençesinden kurtarmak isteyen annelerimizin feryadını da biliyoruz. Onları da duyuyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da vurguladığı gibi inanıyoruz ki annelerin bu onurlu direnişi terör örgütüne diz çöktürecek. Bununla birlikte evlat nöbetine devam eden ailelerin evlat özlemini dindirmek ve evlatlarının yuvaya dönüşünü sağlamak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 42 evladımızı terör örgütünden kurtardık. Yani biz Kürt halkı olarak hepimizin umudu Sayın Cumhurbaşkanımızdır. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız diğer evlatlarımızı da terör örgütünden kurtarır.
Cesaret ve kararlılıkla Türkiye için unutulmaz bir direnişe imza atan ve anne yüreğinden daha büyük bir mücadele aracı olmadığını tüm dünyaya gösteren Diyarbakır annelerini bir kere daha yürekten tebrik ediyor ve kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Tarih sizi evladı ve ailesi için dünyaya meydan okuyan kadınlar olarak yazacak.